Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde bir deneme çözeceğiz ve bu kanaldaki ilk denememiz olacak. Denemeler hem kendimizi ölçmemiz için hem de eksikliklerimizi görmemiz için çok önemlidir. Bugünkü denemeyi hem soru sayısı hem konu dağılımı olarak sınavla birebir örtüşecek şekilde ayarladım. Bayağı bir soru bizi beklediği için lafı da çok uzatmayayım. Hazırsanız soru çözüm kısmına geçelim. Denemeye birinci sorudan başlayalım. Yukarıdaki hükümdar ve karşısında verilen bilgi eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Mete için devlet yapısında ve askeri alanda yaptığı düzenlemeleri sonraki Türk devletlerine örnek olan ve Oğuz Destanı'ndaki Oğuz Han'la özdeşleştirilen Hun hükümdarıdır ifadesi doğrudur. Hatta Metehan'ın bulduğu onlu sistem günümüzde bile hala kullanılmaktadır. Yani birinci öncülümüz doğru. Firdevsi'nin Şehname adlı eserinde adı geçen efsanevi Türk kaganı Afrasyap'tır. Evet, Afrasyap dediği kişi aslında Alper Tunga'dır. Bu ifademiz de doğru. Şehname adlı eserde Afrasyap diye geçiyor. Türk işlerin ünlü hükümdarı olarak kabul edilen ve Türk tarihinde ilk kez kendi adına para bastıran hükümdardır Baga Tarkan. Bu öncülümüz de doğru. Verilen üç seçenek de doğru. Cevabımız E şıkkı bir, iki ve üç. Buna göre Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'de devletin güçlü olması için aşağıdakilerden hangisinin önemi üzerinde durmamıştır? Kutadgu Bilig'de devlet teşkilatının özelliklerini Yusuf Has Hacip şu şekilde dile getirmiştir. Memleket tutmak için çok asker ve ordu lazımdır. Burada ordu teşkilatından bahsettiği için B şıkkını eleyebiliriz. Askeri beslemek için de çok mal ve servete ihtiyaç vardır. Burada ise ekonomik yapıdan bahsettiği için A şıkkını eleyebiliriz. Bu malı elde etmek için halkın zengin olması gerekir. Burada halkın refahından bahsettiği için E şıkkını eliyoruz. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar konulmalıdır. Burada ise C şıkkında yer alan hukuksal yapıyı eliyoruz. Elimizde sadece D şıkkı kaldı. Cevabımız da D şıkkı, dini hoşgörü. Hatta cümlenin devamını okursanız bile dini herhangi bir terime rastlayamazsınız. Türkler İslamiyet'i kabul ettikten sonra İslam sanatına kendi mimari ve sanat anlayışlarını katarak birçok eser yaptılar. Bu sanat eserleri genelde halka hizmet amacıyla gerçekleştirildi. Aşağıdakilerden hangisi halka hizmet amacıyla sosyal devlet anlayışı doğrultusunda yapılan mimari eserlerden biri değildir? A. Saray, B. Medrese, C. Kervansaray, D. İmarathane, E. Darüşşifa. Verilen şıklarda A şıkkında yer alan saray halk için değil yönetici kadrosu için yapılmış bir mimari yapıdır. Cevabımız bu yüzden A şıkkı. Geri kalan seçeneklerde ise halka hizmet için yapılmış mimari eserlerden bahsediyor. Anadolu coğrafi konumu itibariyle birçok ticaret yolunun geçiş güzergahında bulunuyordu. Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarları uluslararası ticareti geliştirmek için büyük gayret gösterdiler. Aşağıdakilerden hangisi bu gayretlerden biri değildir?
A. Venedik, Bizans ve Kıbrıs Krallığı ile ticari sözleşmeler yapma. B. Samsun, Sinop, Antalya ve Alanya limanlarını ihracat ve ithalat merkezi yapma. C. Gümrük vergilerini yükseltme. D. Yollar üzerine hanlar ve kervansaraylar kurdurma. E. Zarar eden tüccarların zararlarını karşılayarak bir nevi sigortacılık faaliyetlerinde bulunma. C şıkkında yer alan gümrük vergilerini yükseltme, ticareti geliştirmez, tam aksine ticarete zarar verir. Cevabımız bu yüzden C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi klasik dönem Osmanlı toplumunda yönetici gruplar arasında yer almaz? A. Reaya, B. Seyfiye, C. Kalemiye, D. İlmiye, E. Hanedan üyeleri. A şıkkında yer alan reaya bildiğimiz anlamdaki halktır ve halk da yönetici kadrosunda yer almıyor. Cevabımız bu yüzden A şıkkı. Osmanlı Devleti'nde devşirme sistemi özellikle Rumeli'deki Hristiyan köy ve kasabalarında uygulanırdı. Devşirme kanununa göre görevli memurlarca sekiz yirmi yaşlar arasındaki kırk haneden bir kişi alınırdı. Tek çocuklu ailelerin çocukları alınmazdı. Aşağıdakilerden hangisi devşirme sistemiyle toplanan çocuklardan saraya alınanların eğitildiği yerdir? A. Yabancı okullar, B. Azınlık okulları, C. Sıbyan mektepleri, D. Türk ocakları, E. Enderun Mektebi. Cevabımız E şıkkı Enderun Mektebi. Zaten Enderun Farsça bir kelimedir ve sarayın iç kısmı anlamına gelmektedir. Cevabımız da E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ilk bankasıdır? A. Memleket Sandıkları, B. Ziraat Bankası, C. Banka Dersaadet, D. Banka Osmani, E. İtibarı Milli. Osmanlı Devleti'nin ilk bankası Abdülmecit zamanında yapılan Banka Dersaadet'tir. Cevabımız C şıkkı. Osmanlı Devleti'nde birinci Ahmet'ten itibaren padişahlığın hanedanın en yaşlı erkek üyesine geçmesi usulünün uygulanmasıyla aşağıdakilerden hangileri amaçlanmıştır? birinci Ahmet zamanında veraset sistemi şu şekilde değiştiriliyor. Hanedanın en yaşlısı ve en bilgilisi başa geçecektir. Bu şekilde taht kavgalarını önlemek istemişlerdir. Seçeneklere de bakalım. bir. Padişahın yetkilerini kısıtlamak. Bu kesin yanlış. Bunu söyleyemeyiz. iki. Taht kavgalarını önlemek. Zaten temel amaç buydu. Bunu da kesinlikle söyleyebiliyoruz. üç. Saltanat makamı içindeki halifelik anlayışını benimsemek. Bununla ilgili de bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız yalnız iki, B şıkkı. Celali olayların yarattığı en büyük sonuçlardan biri de Büyük Kaçkın adıyla anılan Anadolu köylüsü arasında geniş çaplı bir göç olayının meydana gelmesidir. Böyle bir sonucu doğuran Celali isyanlarının sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Tımar sisteminin bozulması, dirlik dağıtımında haksızlıklar yapılması ve iltizamın yaygınlaşması kesinlikle var. Vakayı vakvakenin yaşanması yani Çınar vakası, buna geleceğiz. Ekonominin bozulması ve halktan yeni vergilerin alınması, bu da kesinlikle var. Hatta vergi toplayan kişiler bazen padişahtan habersiz kendi kafasına göre bile vergi toplayabiliyordu o zamanlar.
D. Merkezi yönetimin bozulması ve eyaletlere gönderilen bazı yöneticilerin baskı ve zulümle halkı yönetmesi. Bu da kesinlikle var. Biraz önce söylediğim şeyi bununla destekleyebiliriz. Zaten halk bu zulüm ve baskıdan kaçmak için biraz da kent tarafına kaçıyor. E. Uzun süren savaşlar sebebiyle asker kaçaklarının artması ve bu askerlerin Anadolu'da eşkıyalığa başlaması yine bu da sebeplerden bir tanesidir. B seçeneğinde yer alan Çınar vakası Yeniçerilerin otuz devlet adamını astığı olaydır. Bu olay zaten Anadolu'da değil İstanbul'da geçiyor. Cevabımız B şıkkı. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisiyle ayanlar padişaha bağlı kalacakları ve merkezi otoriteyi korumaya yardımcı olacakları sözünü vermiştir? A. Tanzimat Fermanı, B. Islahat Fermanı, C. Kanun Esası, D. Sened-i İttifak, E. Meşrutiyet. Cevabımız D şıkkı, Sened-i İttifak'ın imzalanması. Sened-i İttifak ikinci. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanıyor ve burada padişahın yetkileri de ilk kez kısıtlanmış oluyor. Cevabımız D şıkkı. Osmanlı pazarları on dokuzuncu yüzyıl ortalarından itibaren Avrupa mallarının istilasına uğramış ve giderek Osmanlı Devleti ham madde satan ve imal edilmiş mal alan bir ülke haline gelmiştir. Osmanlı Devleti'nde böyle bir durumun ortaya çıkmasına neden olan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? A. Edirne, B. Kütahya, C. Berlin, D. Paris, E. Baltalimanı. Cevabımız E şıkkı Baltalimanı. Sebebi de şu, o sıralarda Mehmet Ali Paşa isyanı çıkıyor. Osmanlı Devleti de bu isyan karşısında İngiltere'nin desteğini almak için Baltalimanı Antlaşması'nı imzalıyor. Osmanlı ile İngiltere arasında imzalanmıştır bu antlaşma. Bu antlaşmanın bir iki maddesini söyleyeyim. Zaten siz de sebebini anlamış olursunuz. Türk tüccarlar yüzde on iki vergi verirken İngiliz tüccarlara yüzde beş ve sekiz arasında bir vergi uygulanıyor. Ve İngiliz tüccarlar iç bölgelerde başka bir yere geçince vergi vermiyorlardı. Bundan dolayı Osmanlı topraklarında bolca İngiliz malzemesi görülmeye başlanmış ve Osmanlı Devleti zamanla ham madde satan durumuna gelmiştir. Cevap dediğim gibi E şıkkı Baltalimanı Antlaşması. Osmanlı Devleti'nde Abdülaziz döneminde açılan ilk ve orta öğretim kız okullarına öğretmen yetiştirmek amacıyla açılan kurum hangisidir? A. Darül Muallimat, B. Darül Marif, C. Sıbyan Mektebi, D. Darüşşafaka, E. Darülfünun. Abdülaziz döneminde kız okullarına öğretmen yetiştirmek amacıyla açılan kurum Darül Muallimat'tır. Cevabımız A şıkkı. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz on üçte yaşanan İttihat ve Terakki Partisi tarafından gerçekleştirilen Kamil Paşa'nın hükümetten düşürülerek yerine Mahmut Şevket Paşa'nın hükümetin başına getirilmesiyle sonuçlanan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. otuz bir Mart olayı, B. Vakayı Hayriye, C. Akbaş Cephaneli olayı, D. Babali baskını, E. Çanakkale olayı. Bu olay tarihte bin dokuz yüz on üç darbesi diye de geçiyor. İttihat ve Terakkicilerin yönetime tamamıyla el koyduğu olay Babali baskınıdır. Cevabımız D şıkkı.
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinde durumlarından hangileri etkilidir? Hemen seçeneklerimize bakalım. bir. İttihat ve Terakki'nin yönetimde etkili olması. Evet, bu var. iki. Balkan Savaşları'nda kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi. Bu da kesinlikle var. üç. Bulgaristan'ın ittifak devletlerinin yanında savaşa girmesi. Bulgaristan'ın ittifak devletlerinin yanında savaşa girmesi Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinden sonra gelişmiş bir olaydır. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Üçüncü seçenek yani yanlış. Cevap bir ve iki D şıkkı. Osmanlı Devleti'nin İtilaf Devletleri ile otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihli Ateşkes Antlaşması'nı imzalamış olduğu zırhlı aşağıdakilerden hangisidir? A. Ocean, B. Agamemnon, C. Queen Elizabeth, D. Goeben, E. Breslau. Burada bahsettiği antlaşma Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Mondros Ateşkes Antlaşması da Agamemnon zırhlı gemisinde imzalanmıştır. Cevabımız bu yüzden B şıkkı. Aşağıdaki gelişmelerden hangileri arasında neden sonuç ilişkisi kurulamaz? A. Ermeni ve Gürcülerin mağlup edilmesiyle Gümrü Antlaşması'nın imzalanması. B. Fransız ve Ermenilerin mağlup edilmesiyle Maraş'ın kurtuluşu. C. Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanılmasıyla Moskova Antlaşması. D. Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasıyla Londra Konferansı. E. Büyük Taarruz'un başarılı olmasıyla Mudanya Mütarekesi'nin yapılması. Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Moskova Antlaşması değil, Kars ve Ankara Antlaşmaları imzalanmıştır. Kars Antlaşması ile doğu sınırımız çizilmiştir. Ankara Antlaşması ile de Hatay hariç güney sınırımız çizilmiştir. Yani Moskova Antlaşması ile bir alakası yoktur. Cevabımız C şıkkı. Kurtuluş Savaşı'nda ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesinde, Başkomutanlık Kanunu'nun çıkarılmasında ve Tekalifi Milliye emirlerinin yayınlanmasında etkili olan savaş aşağıdakilerden hangisidir? A. Kütahya Eskişehir, B. Sakarya, C. Başkomutanlık, D. Birinci İnönü, E. Gediz Taarruzu. Burada bahsettiği savaş Eskişehir-Kütahya Savaşı'dır. Bu savaşta yenildiğimiz için bir takım önlemlerin alınması gerekiyordu. O yüzden Başkomutanlık Kanunu çıkarılıyor. Tekalif Milli Emirleri yayınlanıyor. Ve bununla ilgili bir takım başka önlemler de alınıyor. Cevabımız A şıkkı Eskişehir-Kütahya Savaşları. Atatürk döneminde Fransa ile yaşanan ikili sorunlar arasında aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? A. Bozkurt Lotus olayı, B. Vagon Li olayı, C. Sancak sorunu, D. Dış borçlar sorunu, E. Razgrad olayı. Razgrad olayı Bulgaristan'da bulunan Türk mezarlarının tahrip edilmesi olayıdır. Yani Fransa ile değil Bulgaristan ile yaşanmıştır. Cevabımız E şıkkı. Yukarıdakilerden hangileri Erzurum Kongresi'nde görüşülen konular arasında gösterilebilir? Milli sınırlar, azınlıklar, manda ve himaye. Erzurum Kongresi'nde her üç maddede görüşülüyor. Hatta bunlarla ilgili olan maddeleri söyleyeyim. Manda ve himaye kabul edilemez ve ilk defa burada reddediliyor zaten. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez ve burada da ilk defa milli sınırlardan bahsediliyor. Hristiyan unsurlara siyasi egemenliğimizi ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Burada da azınlıklardan bahsediliyor. Yani her üç seçenek de var. Cevabımız E şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan gelişmelerinden biri değildir? A. Misak-ı iktisadinin kabul edilmesi. B. Aşar vergisinin kaldırılması. C. Kabotaj kanunun yürürlüğe girmesi. D. Hukuk sistemi uygulamaların birlik sağlanması. E. Nüfus sayımında kadınların da ilk kez sayılması. Verilen tüm şıkların tarihlerini yanına yazdığımızda cevabın A şıkkı olduğu görülür. Misak-ı iktisadinin kabul edilmesi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçe denk geliyor. Yani henüz Cumhuriyet ilan edilmemiş oluyor. Bu yüzden Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşanan gelişmelerden biri değildir. Öncesinde yaşanmış bir gelişmedir. Cevabımız A şıkkı. Atatürk, Büyük Ordu'nun genç subayı ve öğretmenler topluluğunun değerli üyesi Kubilay'ın temiz kanı ile Cumhuriyet yaşama yeteneğini tazelemiş ve güçlendirmiş olacaktır. Sözünü aşağıdaki gelişmelerden hangisinin sonucunda söylemiştir? A. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kurulması. B. Şeyh Said isyanının çıkması. C. Menemen olayının yaşanması. D. Takrir-i Sükun Kanunu'nun çıkarılması. E. Bursa olayının yaşanması. Atatürk bu sözü Asteğmen Kubilay'ın Menemen olaylarında şehit olması üzerine söylemiştir. Cevabımız C şıkkı. Atatürk'ün doğumunun yüzüncü yılı tüm üye ülkelerde kutlanması kararı aşağıdaki kuruluşlardan hangisinde alınmıştır? A. UNICEF, B. NATO, C. Avrupa Birliği, D. UNESCO, E. Dünya Sağlık Örgütü. Bu kararı bin dokuz yüz seksen birde Birleşmiş Milletler'e bağlı Bilim Kültür Örgütü olan UNESCO almıştır. Cevabımız D şıkkı. bin sekiz yüz kırk bir Londra Konferansı ile uluslararası statü kazanan sorun aşağıdaki antlaşmalardan hangisiyle Türkiye'nin lehine çözüme kavuşmuştur? bin sekiz yüz kırk birde uluslararası haline gelen sorun Boğazlar sorunudur. Ee, burada Boğazlar sorunu hangi antlaşmayla Türkiye lehine çözülmüştür onu soruyor. A. Moskova, B. Montreux, C. Ankara, D. Mondros, E. Lozan. Boğazlar sorunu Montreux Sözleşmesi ile Türkiye lehine çözülmüştür. Cevabımız B şıkkı. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı sırasında yaptığı taarruz harekatlarını anlatan bir belgeselde gelişmelerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Tek tek bakalım. Normandiya çıkarması A B D ve İngilizlerin Fransa'yı Almanların elinden kurtarma harekatıdır. Yani Almanlar burada taarruz konumunda değil, savunma konumundadır. O yüzden birinci seçeneği eleyebiliriz. Kartal hücumu Almanya'nın İngiltere'ye saldırdığı büyük hava harekatı. O yüzden bunu söyleyebiliriz. Pearl Harbor baskını Japonya'nın A B D deniz üssüne düzenlediği baskındır. O yüzden bunu söyleyemeyiz. Üçüncü şıkkı da eliyoruz. Barbarossa harekatı Almanya'nın Sovyetler Birliği'ni işgal etme hareketidir. O yüzden bunu da söyleyebiliriz. Yani iki ve dört Almanya'nın yaptığı taarruz harekatlarındandır. O yüzden cevabımız iki ve dört C şıkkı. Temeli yirmi dört Şubat bin dokuz yüz elli beşte Türkiye ve Irak arasında atılan, daha sonra İngiltere, İran ve Pakistan'ın katıldığı, daha sonra Irak'ın çekilmesiyle adı CENTO olan örgüt aşağıdakilerden hangisidir? A. Balkan Paktı, B. Sadabat Paktı, C. Bağdat Paktı, D. SEATO, E. Bağlantısızlar. Yukarıda bilgileri verilen oluşum Bağdat Paktı'dır. Cevabımız C şıkkı.
bin dokuz yüz altmış dörtte Türk Hava Kuvvetleri'nin Kıbrıs'a gerçekleştirdiği uyarı uçuşunda uçağı Rumlar tarafından vurulunca paraşütle atlayıp Rumlara esir düşen ve Rumlar tarafından şehit edilen ilk Kıbrıs şehidimiz aşağıdakilerden hangisidir? A. Nazmi Saatçi, B. Ömer Doğan, C. Cengiz Topel, D. Nadir Güneş, E. Ünal Genç. Kıbrıs Savaşı'nda ilk şehit olan kişi Cengiz Topel'dir. Cevabımız C şıkkı. Bu soruyla beraber ilk denememizi bitirmiş oluyoruz. Denemelerin gerçekten ders çalışmaya çok büyük faydası var. Biz de ara ara bu tarz denemeler çözeceğiz. Özellikle sınava yakında seri denemelere geçeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.